Merhaba Sayın Piri Reis, ben Tunceli'nin Çemişgezek ilçesi İstiklal Ortaokulu'ndan Ayşe. Sizinle sohbet etmek için zamanda yolculuk yapıp gelecekten geliyorum. Sizin haritalarınızdaki yıldızlardan bahseder misiniz?
Bunlar, eski haritalarımda çizdiğim bilinmeyen denizler ve karaların ötesindeki yıldızlar. Bütün hayatım boyunca harita çizdim ama bu, en büyük keşfime dönüşebilir.
Evet, Piri Reis Bey, eski haritalarınızda gördüğümüz bu simgeler, tam olarak bu galaksiye işaret ediyor gibi görünüyor. Yıldızlar, yollar. Her şey birbirine bağlı gibi. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bu haritaları çizdiğinizde bu gezegenler aklınızda var mıydı?
Zamanımın ötesinde bir şeyler düşündüm mü? Bilmiyorum. Ama içimde bir his vardı. Bunlar sadece denizler değildi. Bir yerde, bir zamanlar başka hayatlar vardı. Belki de galaksiler arası bir yolculuk. Kim bilir?
Bu haritaların bir anlam taşıması gerektiğini her zaman hissettim. Ama sizi bulduğumuzda çok geç olduğunu düşündüm. Şimdi, tüm bunların birer işaret olduğunu görmek gerçekten etkileyici. Peki, ne yapacağız? Bu eski çizimlerden bir galaksi haritası yaratabilir miyiz?
Bunu yalnızca gözlerimle değil, kalbimle de hissetmeliyim. Her şey bir planın parçası gibi. Yıldızlar, denizler, gezegenler, hepsi bir bütün. Ama bu yalnızca başlangıç. Asıl yolculuk şimdi başlıyor.
Bunu başarabiliriz. Ama sizinle birlikte bu keşfe çıkmak, her şeyden önce geçmişin geleceğe olan etkisini anlamamızı sağlayacak.
Bir zamanlar, eski haritalarımda boşluklar vardı. Belki bu boşluklar şimdi bizi yeni keşiflere götürecek. Bu haritalar yalnızca geçmişi değil, geleceği de gösteriyor.
O zaman, her şey hazır. Yıldızlara yolculuk başlasın. Bu eski haritalar, bizi sadece gezegenler arasında değil, galaksiler arasında da yönlendirecek.